Merhaba arkadaşlar, DersBull'a hoş geldiniz. Ben Caner Hoca. Bugün sizlerle EBA'nın yayınladığı kazanım sorularından kimya ve elektrikle ilgili olan soruları çözeceğiz. AYT'nin sondan ikinci konusu. Önemli bir konu. Her sene iki tane ya da üç tane sorusu geliyor. Bu konuyu irdelemeye çalışacağız sizinle birlikte. EBA'nın yayınladığı kazanım sorularıyla. Bu birinci test bu arada. Onu da söyleyeyim. Hemen başlayalım. Şekilde bir galvanik hücre çalışırken magnezyum elektrodunun kütlesi zamanla azalmaktaymış. Şimdi magnezyum elektrodunun kütlesi zamanla azalıyorsa arkadaşlar, demek ki magnezyum elektrodunun olduğu kap, yani şu kap kesinlikle anot kabı olacaktır. Çünkü anotta yükseltgenme tepkimesi gerçekleşecek. Yani magnezyum, magnezyum artı 2'ye dönüşecek. Yükseltgenmiş olacak. 2 tane de elektron verecek. Sonra buradaki elektronlar buradan fıtı fıtı bu tarafa doğru gelecekler. Bu tarafa doğru geldiklerinde de şu kablo üzerinde bir elektrik akımı oluşturmuş olacaklar. Böylece biz elektrik üretmiş olacağız. Şimdi bu taraf anot tarafı dedik. Anotta yükseltgenme olur dedik. Yükseltgenme. Burada da indirgenme olacak haliyle ve burası da katot kabı olacak. Bunlarda bir sıkıntı yok. Peki. Öncülere hemen geçelim. Yani şu cümle bize şunun anot olduğunu belirtmek için verilmiş bir cümleydi. Hemen öncülere geçiyoruz. Anotta diyor şöyle şöyle tepkime gerçekleşir diyor. Evet arkadaşlar, anotta bu tepkime gerçekleşecek. Çünkü magnezyum katısı, yani şu çubuk, katı olan bu çubuk yavaş yavaş suyun içerisine iyon olarak çıkacak. Dolayısıyla magnezyum çubuğu aşınacak. Hücrenin şematik gösterimi. Arkadaşlar bu şematik gösterimlerde her zaman ilk tarafa yazılan kısım anottaki tepkime olmalı. Şimdi burada nikel yazmış. Zaten bu yanlış. Dolayısıyla bunun gösterim şekli aslında şöyle olmalıydı. Magnezyum katısı, sonra tek çizgi magnezyum artı 2 iyonu, sonra çift çizgi. Çift çizgi burada tuz köprüsünü ifade ediyor aslında. Bu anot tarafında gerçekleşen tepkime. Hemen katot tarafında gerçekleşen tepkime de nikel işte artı 2 tepkime nikel katısı olacaktı. Tepkimemiz, yani pil şemamız bu şekilde olması gerekiyordu. Katotta şöyle şöyle tepkime gerçekleşir diyor. Evet, katotta da gayet güzel indirgenme tepkimesi gerçekleşmiş dedik. Yani 2 yanlış, 1 ve 3 doğru olacaktır. Devam ediyoruz. <clears throat> Yine bir pil var karşımızda. Diyor ki elektrokimyasal pil çalışırken tuz köprüsündeki anyonlar, arkadaşlar anyonlar anota gider. Anyonlar anota. A, A. Direkt oradan aklınıza gelsin. Anyonlar her zaman anota gider. Bu pil köprüsündeki, yani tuz köprüsündeki anyonlar da aynı şekilde. Daha sonra göreceğimiz elektrolizde de oradaki anyonlar da yine anot kutbuna gidecek. Şimdi anyonlar birinci kaba gitmektedir. O zaman burası kesinlikle anot kutbudur. Burası da katot kutbudur.
Zamanla birinci kapta X artı derişimi artar. Doğru arkadaşlar. Çünkü anot olduğu için yükseltgenme olacak. Yükseltgenme de az önce burada da gördük. Bu katı yavaş yavaş suyun içerisine doğru iyonlaşacak. Dolayısıyla X artı derişimi zamanla artacaktır. Y elektrodunun kütlesi zamanla artar. Bu da doğrudur. Çünkü burada da suyun içerisindeki iyonlar elektrodun üzerine doğru gitmeye başlayacak. Çünkü burada da indirgenme tepkimesi gerçekleşecek. Dış devrede elektronlar birinci kaptan ikinci kaba doğru hareket eder. Bu da güzel bir cümle olmuş. Çünkü burada şu X iyonlaştıkça burada elektronlar ortaya çıkacak. Ve bu elektronlar buradan anottan katoda doğru gidecekler. Bu anottan katoda doğru gittikleri için de haliyle birinci kaptan ikinci kaba doğru gitmiş oluyorlar. Cevabımız E şıkkı oluyor. Pil tepkimelerinde bir tanesini böyle çok güzel bir şekilde anladığımızda devamı da geliyor arkadaşlar. Bakalım bir elektrokimyasal pildeki tuz köprüsü ile ilgili. Az önce gördük tuz köprüsünü. Hangileri doğrudur? Anot ve katot çözeltilerinin yük denkliğini sağlar. Güzel. Şimdi bir tarafta artı artmaya başlıyor. Bir tarafta artı azalmaya başlıyor. Bu yük denkliğini sağlayabilmek için ortada bir tuz köprümüz var. Elektron geçişini sağlar. Hayır arkadaşlar. Tuz köprüsü elektron geçişi sağlamıyordu. Az önceki şeyde gösterelim tekrar. Elektronlar buradaki kablo üzerinden geçiyordu. Buradaki kablo üzerinden geçen elektronlar bize elektrik akımını oluşturuyor. Tuz köprüsünün içerisinden elektron falan geçmez. Devreyi tamamlar. Evet, devreyi tamamlar. Tuz köprüsü olmazsa o hücrelerden oluşan pil çalışmayacaktır. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Peki. Aşağıda bazı bileşik çiftleri verilmiştir diyor. Buna göre hangilerinde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamakları aynıdır? Arkadaşlar yükseltgenme basamağını adımız soyadımız gibi tak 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 yapabilmemiz lazım. Burada bazı tabii şeyler var, tuzaklar var diyelim. Aynı zamanda tabii bizim o tuzaklardan kaçma yollarımız var. Şimdi oksijen %99 eksi 2 alır arkadaşlar. Bu işin en kolay yolu oksijenle, yani bilindik elementlerle başlamaktır. Şimdi oksijene eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 yazdığım zaman burası ne oluyor? Toplamı eksi 4 oluyor. Bütün molekül nötr olduğuna göre o zaman benim buradaki karbonun değerliği artı 4 olmalı. Yani bu karbon artı 4 almış. Buraya bakıyorum. Şimdi burada yine oksijen eksi 2 vereceğim. Buradan eksi 6 gelecek. Hidrojen de ametalle bir bileşik yaptığı için artı bir değerlik alacak. Dolayısıyla buradan da artı 2 gelecek. Bu durumda buradaki karbon artı 4 olacak. Çünkü toplam 0 olsun diye. Artı 2 artı 4 eksi 6 toplamı 0 olsun diye. Yani burada o altı çizili iki elementin aldığı değerlik aynıymış. Burada manganı sormuş. Bakalım. Potasyum tabi 1A grubunda. Bunu normalde vermesi lazım ama potasyum 1A grubunda olduğu için artı 1 değerlik alıyor. Yine bildiğimi yazıyorum. Önce dikkat edin. Oksijene eksi 2 verdim. Peki. Buradan da eksi 8 geldi. O zaman buradaki mangan artı 7 oldu.
Buradaki manganda oksijen eksi 2 verince eksi 4, toplamı 0 olması için buradaki manganda artı 4 oldu. Yani bu aynı olmadı. 1 artı 7, 1 artı 4 oldu. Şimdi kroma bakacağız burada. Yine bildiklerimle gideceğim. Sodyum 1A grubunda olduğu için artı 1 değerlikli. Dolayısıyla buradan artı 2 geldi. Çünkü 2 tane sodyum var. Oksijen de 7 idi. 7 tane oksijen varmış. Eksi 2'den eksi 14 geldi. O zaman buradaki kromların toplamda artı 12 olması lazım. O zaman buradaki krom artı 6 değerli kalıyormuş. Çünkü artı 6, 2 ile çarptım artı 12. 2 de buradan geldi artı 14. Çıkarttım, nötr oldu. Buradaki kroma bakıyorum. Yine bu oksijen eksi 2'den eksi 8 gelecek burası. Şuradaki 2 tane potasyumdan da buradan artı 2 gelecek. O dolayısıyla buradaki krom da yine artı 6 olacaktır. Bu nedenle bu da aynı çıkacak. Yani 1 ve 3 olacak cevabımız. Devam. Verilen tepkimelerden kaç tanesi redoks tepkimesidir? Redoks yani rediksiyon ve oksidasyon. Yani hem indirgenmenin hem yükseltgenmenin birlikte gerçekleştiği bir tepkime arıyoruz. Yani mesela az önceki yarı pil tepkimesi bir redoks tepkimesi değil. Şimdi hemen deminki şeyden gösterelim. Mesela buradaki tepkime sadece yükseltgenme tepkimesi. Buradaki tepkime ise sadece indirgenme tepkimesi. Ama redoks dediğimiz tepkime hem indirgenme hem de yükseltgenmenin birlikte olduğu tepkime demek. Peki bakıyoruz şimdi. Tabi burada normalde yapmamız gereken şey şu. Bütün elementlerin tek tek yükseltgenme basamaklarını bulmamız gerekiyor. Acaba değişmiş mi değişmemiş mi ona bakmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar burada bir kolaylığımız var. Kolaylık şu. Girenlerde ya da ürünlerde element şeklinde bir malzeme varsa bu tepkime kesinlikle redoks tepkimesidir. Neden? Çünkü bu element halinde olan malzemelerin yükseltgenme basamakları sıfır kabul ediliyor. Bu adam burada bileşik. Demek ki burada bir değerli kalacak. Hani burada görebiliyorum ben artı 3 değerli kaldığını ama sonuçta burada bir değerli kalacak ama burada değerli kalmayacak. Dolayısıyla buradan buraya bir indirgenme ya da yükseltgenme yapmış olacak. Alınan verilen elektronlar eşit olmalı. Biri elektron veriyorsa diğeri de elektron almalı. Yani bu tepkime de redoks tepkimesi olmak zorunda. Aynı şey burası için de geçerli arkadaşlar. Hatta bütün yanma tepkimeleri, ki bu yanma tepkimesidir. Bütün yanma tepkimeleri aynı zamanda bir redoks tepkimesidir. Çünkü oksijen burada element halinde giriyor. Bakın burada klor var yine element halinde giren. Bakın burada oksijen çıkmış. Yine bu da redoks tepkimesidir. Ama bu bir redoks tepkimesi değildir. Neden? Çünkü gümüş burada artı bir değerli kalmış. Bakın dikkat edin, bu element değil, iyon halinde girmiş. Burada gümüş artı bir değerli kalmış. Burada da artı bir değerli kalmış. Burada klor eksi bir almış. Burada da eksi bir almış. Herhangi bir şey değişmiyor. Dolayısıyla bu bir redoks tepkimesi değil ama diğerleri redoks tepkimesi. Kaç tanesi redokstur diyor. 4 tanesi redoks tepkimesidir diyoruz. Geçtik.
Evet, bir denkleştirme, tam sayılarla denkleştirme öğrencilerin korktuğu yerlerden bir tanesidir bu. Şimdi bu mevzuyu çözüyoruz. Tabii bu özel bir denkleştirme olacak bizim için. Çünkü hem indirgenen hem de yükseltgenen madde aynı madde. Değişik bir tepkime. Şimdi potasyuma bakıyorum. Potasyum artı 1, burada da artı 1. Zaten potasyum değişmez. 1A grubu metal olduğu için her yerde artı 1 değerli kalacak. Oksijen de eksi 2, diğerlerinde de eksi 2. Bunda da bir problem yok. Hidrojen de yine aynı şekilde artı 1 almış burada. Burada da artı 1 almış. Hiçbir problem yok. Yani değişen şey kim? Buradaki klor. Klor şimdi burada 0 almış başlangıçta. Şu bileşiğe baktığım zaman buradaki klor eksi 1 değerli kalmış. Çünkü potasyum artı 1 almıştı. Bu eksi 1 aldı. Yani buradaki klordan bir tanesi buradan bu tarafa doğru gitti. Ne yaptı? Bir tane elektron aldı. Aldı diye şöyle artı koyayım başına. İndirgendi yani. Buradaki klora bakıyorum. Oksijen eksi 2 demiştik. Eksi 2, eksi 4. Şuradan artı 1 geldi. Buradaki klor da artı 3 değerli kalıyormuş. Hayda. O zaman buradaki klorun aynısı bu sefer buraya da gitti. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Burada o kadar güzel klor sayısı belirleyeceğiz ki hem alınan verilen elektronları eşitleyeceğiz, hem de buradaki klorlarla sayısal olarak denk olacaklar. Şöyle yapıyoruz. Şimdi burada klorlarımızdan bir tanesinin bir elektron alıp eksi 1'e dönüşmesini istiyoruz. Bir tanesinin de 3 elektron verip 3 elektron verip artı 3'e çıkmasını istiyorum. Ama alınan verilen elektronlar eşit olsun diye şöyle yapıyorum. Diyorum ki burada 4 tane klorum olsun. 4 tane klorum olsun. Yani 2 tane Cl2 olacak bu. Şöyle 4 tane klorum olsun. Bu 4 tane klorlardan bir tanesi şu artı 3'e gitsin. Bir tanesi artı 3'e gidince buradan tabii 3 tane elektron almış oluyor bu arkadaş, vermiş oluyor. Diğer geri kalan 3 tanesi de eksi 1'e gitsin. 3 tanesi de eksi 1'e gitsin. Böylece bu arkadaş 3 tane elektron almış oluyor. Yani 3 tane klor eksiye giden arkadaş 3 tane elektron almış oluyor. Burada artı 3'e giden bir tane klor da 3 tane elektron vermiş oluyor. Böylece elektronlarımızı denkleştirmiş oluyoruz. Burası biraz karışık bir kısım. Tekrar tekrar izlemenizi öneriyorum bu kısmı. Yani amacım alınan verilen elektronları eşitlemek. Bu alınan verilen elektronları eşitlemek için de buradaki klorun sayısını değiştiriyorum. Burada bir tane elektron alıp eksi 1'e gideceğine 3 tane klor eksi 1'e gitsin de 3 tane elektron alsın. Bir tanesi de sıfırdan artı 3'e gitsin, 3 tane elektron versin diye böyle bir sistem kurduk. Dolayısıyla 4 tane klora ihtiyacımız var. Yani burada klorun katsayısı 2 olacak. Peki bunların katsayısı ne olacak? Şimdi zaten 3 tanesi buraya gidiyor demiştik. 3 tanesi eksi 1'e gidiyor demiştik. Dolayısıyla bunun katsayısı 3 olacak. Şuranın katsayısı da 1 olacak.
Sonra ne yapacağız? Alınan verilen elektronları eşitledikten sonra normal denkleştirme yapacağım. Yani ne demek normal denkleştirme? İşte potasyumları falan denkleştireceğim. Potasyuma bakıyorum. 3 tane potasyum burada var. Bir tane burada var. 4. O zaman şunun katsayısını 4 yapıyorum. 4 tane potasyum olsun diye. Klorlar zaten denkti. 4 klor, 4 klor var. Onda bir problem yok. Geriye zaten hidrojen ve oksijen kalıyor. Oksijene bakıyorum. 4 tane oksijen burada var. Buraya bakıyorum. 2 tanesi burada var. Demek ki bunun katsayısı 2 olacakmış. Hemen kontrol amaçlı hidrojene de bakıyorum. Burada 4 tane hidrojen var. Burada da 4 tane hidrojen var. Demek ki tepkimemiz denk olmuş arkadaşlar. Bu denkleştirme soruları bayağı bir karmaşık sorular. Yerinizde olsam mesela bunu tekrar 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 çözerim. Tabii bu özel bir denkleştirme sistemi. Yani burada hem indirgenen madde hem de yükseltgenen madde aynı kişiydi. Biraz kafa karıştırıyordu bu kısım. Başka sorularda biraz daha rahat şeyler göreceğiz, karşımıza gelecek. Soruya bakalım. En küçük tam sayılarla denkleştirilen ürünlerdeki maddelerin katsayıları toplamı işte. 2, 1, 3 toplam 6'ymış katsayımız. Güzel soruydu. Devam. Verilen maddelerden kaç tanesi redoks tepkimelerinde indirgen olarak etki eder? Şimdi indirgen olarak etki etmek demek, onları hemen düzeltelim. Şimdi elektron alan madde indirgenir. İndirgenir. Elektron veren madde de yükseltgenir. Yükseltgenir. Çünkü elektron eksi bir yüktür. Elektronu verdikçe pozitife doğru gidersin. Elektronu aldıkça da eksiye doğru gidersin. Dolayısıyla inersin, çıkarsın yani. Şimdi bu kısım işin fiil kısmı. Fiil. Bir de bunun sıfatı var. Yani bu adam, yani elektron alan maddeye acaba ne diyoruz? Elektron alan madde daha fazla yükseltgenmek istediği için yükseltgen madde diyoruz. Yükseltgen madde. Yükseltgenmiş olan madde de haliyle daha çok inmek isteyeceği için indirgen madde diyoruz. Burası fiil kısmı, burası sıfat kısmı oluyor. Zaten yükseltgen madde hep ismi niteliyor yani burası. Şimdi bize ne sormuş? İndirgen madde olsun istemiş. Şimdi indirgen madde ne demek? Yükseltgenir demek. Peki bakalım hangileri yükseltgenebiliyor? Bazı maddeler yükseltgenemezler. Şimdi redoks tepkimeleriyle yükseltgenmesini istiyoruz bir de aynı zamanda. Zaten hep redoksla yükseltgenecekler. Şimdi oksijen. Oksijen arkadaşlar her zaman eksi 2'ye gidiyor dedik. Birçok reaksiyonda eksi 2'ye gidiyor. Bir tane OF2 var artı değerli kalan ama sonuç olarak bu arkadaş sürekli indirgenmek isteyecek. Yani sıfırdan eksi 2'ye gitmek isteyecek.
Burada KMnO4, burada zaten mangan artı 7 almış. Artı 7'den daha fazla bir şey alamaz bu arkadaş. Bundan sonra mecburen inecek bu arkadaşın yapacağı iş o. Dolayısıyla bu da yükseltgenmeyecek. Burada bir H2SO4 var. Burada kükürtün aldığı değerli hesaplayalım hemen. İşte eksi 8 artı 2 de buradan gelecek. Dolayısıyla kükürt artı 6 alacak. Zaten kükürtün aldığı en fazla değerlik artı 6. Dolayısıyla bundan sonra yapacağı şeylerin hepsinde indirgenmiş olacak. Yani yükseltgenme istiyorduk biz ama indirgenme gerçekleştirecek bu. Bu da iptal oldu. H2O2 tabi bu özel bir molekül. Oksijenin nadiren eksi 1 aldığı moleküllerden bir tanesi. Zaten bu bir peroksit. Hidrojen peroksit diye geçiyor. Burada hidrojen artı 1. Oksijen de eksi 1 değerli kalıyor. Zaten bu artı 1 eksi 1'leri görün diye ikileri sadeleştirmemişler. Bu H2O2 hidrojen peroksit. Bu peroksitte de oksijen de sürekli eksi 2'ye gitmek istediği için yine bu da indirgenecektir sürekli. Ya biz yükseltgenme arıyoruz ama bir türlü yakalayamadık. Geldik H2'ye. Arkadaşlar H2 ametallerle yaptığı tepkimelerde eğer bir ametalle tepkimeye girecekse H2, mesela H2O gibi bir şey oluşturacaksa burada artı değerli kalır. Çünkü oksijen eksi 2 alacaktır. Elektronegativitesi çok düşük olduğu için artı 2 artı değerli kalacak. Eğer bir metalle bileşik yapıyorsa bu hidrojen, mesela lityum hidrür gibi bir bileşik, o zaman da metal artı değerli kalacağı için hidrojen eksi değerli kalacaktır. Dolayısıyla hidrojen burada yükseltgenir. Yani sıfırdan artı 1'e gidebileceği için yükseltgenir. Yani indirgen olarak etki edebilir. Dolayısıyla sadece bir tanesi dedik. Yani sadece hidrojen burada indirgen olarak görülebiliyormuş. Devam. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğru olur? Hemen bakalım. Lityum şimdi sıfırdan, tabi metal olduğu için artı değerlikli bir şey gidecek. Hidroksit komple eksi 1 almış. Zaten burada lityum artı 1 alacaktı. Dolayısıyla buradan buraya vatandaş ne yapmış? Yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş. Elektron vermiş vatandaş. Yükseltgenmiş. Peki adı ne? İndirgen. Ha, lityum yükseltgendir demiş. Olmaz. Redoks tepkimesidir. Burası net zaten. Bu arada indirgeneni de bulalım. Bu yükseltgenen de indirgenen de lazım çünkü bize. Hemen hidrojen burada artı 1 almış. Burada 0 almış. Dolayısıyla buradan buraya da böyle artı 1'den 0'a giden bir hidrojen var. Yani indirgenen bir hidrojen var. En küçük tam sayılar denkleştirdiğinde katsayıları toplamı ne olur demiş. Hemen denkleştirmeye çalışalım. Bakın burada bir lityum var. Burada da bir tane lityum var. Sıfırdan artı 1'e gitmiş. Yani bir tane elektron vermiş. Burada da 2H2 var. Burada da 2H2 var. Hidrojenlerden bir tanesi artı 1'den 0'a gitmiş. Ama burada 2 hidrojen olduğu için burada 2 tane elektron almış diyeceğim. Alınan verilen elektronları eşitlemem için şunların katsayılarını şöyle 2 yapıyorum. Ve bütün sistemin denk oluyor dedik.
Tabi tepkimeyi tamamlayabilmemiz için buradaki H2O'nun da katsayısını düzeltmemiz gerekiyor. Hemen H2O'nun katsayısını düzeltmek için şuraya 2 yazmıştık zaten. Oksijene bakıyorum. Burada 2 tane oksijen var. O zaman burada da 2 tane oksijen olmalı. Yani şunun katsayısını 2 yapıyorum. Tabi burada 2 yapıyorum ama H2O'nun bir tanesi indirgenmeye katılıyor. Diğeri katılmayacak yani. Burada 2 hidrojen oldu. Totalde de 4 hidrojen. 4 hidrojen oldu. Tepkimemiz denkleşti yani. Diyor ki en küçük tam sayılara denkleştirirse ürünlerin katsayısı toplam 4 olur. Evet diyecektim. Hayır, 3 oluyormuş katsayısı. O yüzden bu da iptal. Yani cevap yalnız 2 olacaktır. Yani denkleştirmede arkadaşlar ilk yapacağımız iş önce alınan verilen elektronları eşitliyoruz. Ondan sonra da geri kalan malzemeleri eşitliyoruz. Böylece tepkimemizi denkleştirmiş oluyoruz. Devam. Şematik olarak gösterilen bir elektrokimyasal pil varmış. Tabi az önce söylemiştim. Burada şematik olarak gösteriyorsak ilk kısım anotu gösterecektir. İkinci kısım katodu gösterecek. Zaten anotta yükseltgenme olur. Bakın katıdan artı 3'e geçmiş. Burada da indirgenme olacak. Artı 2'den 0'a düşmüş, indirgenmiş. Peki. Şematik olarak gösterilen elektrokimyasal pil hangisi doğrudur? Alüminyum metalinin indirgenme eğilimi çinkonunkinden düşüktür. Peki. Şimdi bu pilde neden alüminyum anot olmuş? Çünkü alüminyumun yükseltgenmesi daha fazlaymış. Yani burada yükseltgenme eğilimlerine bakarsak eğer alüminyumunki çinkodan daha fazlaymış. Yani alüminyum daha iyi elektron veriyormuş. Daha iyi elektron verdiği için elektron veren taraf alüminyum olmuş. Yani demiş ki ben senden daha güçlüyüm, benim dediğim olacak. Bu durumda alüminyumun dediği ortaya çıkmış ve alüminyum elektron veren kısımda kalmış. Peki yükseltgenmesi böyleyse indirgenmesi tam tersi olmalı. İndirgenmelerine baktığım zaman da çinkonunki alüminyumdan daha büyük olması gerekiyor. Alüminyum metalinin indirgenme eğilimi çinkonunkinden düşüktür demiş. Evet, alüminyumki düşüktür olacak indirgenme eğilimleri. Unutmayın arkadaşlar, metallerin aktiflikleri her zaman yükseltgenmeye göre bakılır. Yani kendinizi ona göre şartlayın. O şekilde yolunuza devam edin. Bir sürü yöntem var tabii ki, hepsi doğrudur. Ama bir tanesini seçip gidin. Ve bence yükseltgenme eğilimlerine bakarak anotu katotu belirleyin. Ondan sonra yolunuza devam edin. Alüminyum metali çinko metalinden daha kuvvetli bir indirgendir. İndirgendir ibaresi zaten yükseltgenmek demekti. Yükseltgenmesi alüminyum daha fazla. Dolayısıyla daha güçlü bir indirgendir yani. Böyle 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 bir tepkimesi istemlidir diyor. Bakın arkadaşlar, çinko alüminyuma elektron vermiş. Alüminyumu katı yapmış.
Ama alüminyum daha güçlüydü hani. Dolayısıyla bu tepkime istemli gerçekleşmez. Yani burada şu katı olan ve şu iyon olanı karşılaştıracağız. Kim güçlüyse o iyon olacaktır. İyon olarak kalacaktır. Biz burada alüminyumun güçlü olduğunu biliyoruz. Çünkü metallerin aktiflikleri yükseltgenmelerine göre belli olurdu. Alüminyumun güçlü olduğunu bildiğimiz için bu çinko alüminyumun yerine geçemeyecektir. Dolayısıyla bu tepkime istemli olarak gerçekleşmeyecektir. Yani cevap 1 ve 2 olacaktır. Evet. Geldik son soruya arkadaşlar. Burada da yine bir pilimiz var. Diyor ki yukarıdaki verilen elektrokimyasal pildeki X ve Y metallerinin elektron verme eğilimleri. Elektron verme eğilimi demek yükseltgenme demek. Yani şunu söylemiş. Elektron verme eğilimleri X büyüktür Y'dir. O zaman X Y'den daha büyükse elektron verme eğilimi X daha aktif bir metaldir. Yani X'in yükseltgenme basamağı daha fazladır. Yani X anottur, Y katottur arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra zaten gerisi düzlük. İfadelerin hangisi yanlıştır? X elektrodunun bulunduğu yarı hücredeki elektrolitte zamanla katyon derişimi azalır. Hemen ilk şıkta çat diye yanlışı söylemiş zaten. Şimdi burada yani elektrolitte dediği sıvı. Bu sıvının içerisinde diyor sürekli diyor katyon derişimi yani artı derişimi ki bu X artı derişimi olacak. Bu X artı derişimi zamanla azalır diyor. Hayır arkadaşlar, burada aşınma gerçekleşecek. Ne dedik az önce? Anotta yükseltgenme gerçekleşir dedik. Yani burada gerçekleşecek tepkime X katısının X artı iyona dönüşüp bir tane elektron çıkartması tepkimesi gerçekleşecek burada. Bu durumda X iyonu çıkacak. Yani katyon derişimi zamanla artacaktır. Y elektrodunun bulunduğu yarı hücrede indirgenme tepkimesi gerçekleşir. Evet, katotta indirgenme olur demiştik zaten. Zamanla X elektrodunun kütlesi azalır. Bu da doğru çünkü iyonlaşacak. Sürekli katı azalacak. Elektronlar dış devrede X'ten Y'ye doğru hareket eder. Evet, anottan katoda doğru gider dedik elektronlara. Tuz köprüsündeki negatif iyonlar yani anyonlar. Anyonlar anota gider, unutmayın. X elektrodunun bulunduğu yarı hücreye geçer. Yani anyonlar anota geçecek demiştik. Bu da doğru olacaktır. Evet arkadaşlar, bu da EBA sorularının elektrokimya ile ilgili birinci testiydi. Olabildiğince açıklamalı çözmeye çalışıyorum soruları ama sizi de sıkmak istemiyorum. Sonuçta soru çözümü videosu bu. Eğer konu anlatımı istediğiniz bir video falan varsa onu yorum olarak yazabilirsiniz bize. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.